Sen hayırdır oğlum elinde makasla falan. He? Kimsin oğlum sen?
Tamam abi.
Ne ayaksın oğlum?
Tamam abi. Ben seni dayıma benzettim o yüzden.
Sen ne dayısı oğlum?
Tamam dayıma benzettim dayıma. Valla.
Rahatsız mısın oğlum sen? Lan yürü git, çekil şuradan, ağzını bunu kırarım şimdi ha.
Ben yol soracaktım abi sana.
Lan ne yolu? Gitme yolu, yürü.
Bir şey soracağım. Kadıköy Boğa'ya nasıl gidebilirim buradan? Kadıköy Boğa'ya buradan yürü. Beni görüyor musun şu anda? Kırmızı kabloyu kestim. Bomba patlamayacak.
Buraya mı çarptın sen?
Yok abi şöyle bir şey yaptın da sen. Ben ondan sonra düştüm.
Ya ben bir şey yapmadım ya, ben sigarayı böyle yaptım. Ben seni görmüyorum bile. Ne alaka yani?
Oo bayağı dağıldı.
Ya dağıldı da sen beni niye suçluyorsun ki? Ben seni görmüyorum bile arkamdan.
Ya abi böyle şey yaptığını sandım ben. İttiniz sandım.
Üstad, arkamdan ben görmedim ki seni zaten. Ben şaşırdım.
Tamam abi ben gideceğim de şimdi. Bana 100 lira verme şansınız var mı abi?
Sen dalga mı geçiyorsun?
Yok abi 100 lira.
Sen nerelisin?
Chicago abi.
Chicago. Ben de nereliyim biliyor musun? Fiorentina'lıyım. İtalya.
Ha İtalya.
Senin yaşın kaç?
13.
Benim 5. O senin gençliği yerlerde ben dönüyordum yavrum.
Abi bir şey demedim ki. 100 lira.
100 lirayı ne istiyorsun benden?
Bozuldu ya.
Bak şimdi. Ben çıkartırım bu kimliğimi.
Merhaba Gizem ben.
Merhaba Hüseyin.
Hüseyin.
Memnun oldum.
Ne yapıyorsun? Ay, birini bekliyor musun?
Abi oturuyorum. Yok.
Ay.
Sen?
Ben de işim yok, oturuyorum öyle. Bir geleyim dedim, tanışayım dedim.
İyi yaptın.
<laughs> Ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun yani genel olarak?
Vallahi genelde işte çalışıyoruz, hiçbir şey hayatım nasıl olsun?
Ne iş yapıyorsun?
Ben mi? Matbaa, reklam.
Öyle mi? Ne güzel, ne güzel.
Tabela.
Burası tam olarak neresi oluyor?
Kadıköy.
Kadıköy. Ne diye tarif edebilirim?
Kadıköy Belediyesi'nin makam meydanı böyle.
Ha.
Kadıköy Belediye Meydan diyebilirsin.
Abi ben İzmir'den geldim de buraya. Burada hiç tanıdığım falan da yok.
Ben sizi birine benzettim de. Ya bir arkadaşım vardı benim İzmir'den. İzmir'de bulundunuz mu hiç?
Gittim daha önce.
Bornova tarafında.
Gittim daha önce. Adı ne? Kim yani?
Melike.
Yok hayır, Gizem ben.
Benzettim işte. Ya ben İstanbul'a bu arada Emirhan.
Olabilir. Gizem ben de.
Memnun oldum.
Söyledim.
İsim neydi?
Ben Dursun.
Şimdi benim iki kişilik biletim var sinema için de.
Hı hı.
Şimdi burada da tanıdığım kimse yok benim. Ne bileyim, diyorum ki birlikte gitsek sinemaya.
Hanımefendi gelmiş yanımızda arkadaşımız. Sen geliyorsun buradan şimdi iki kişilik bilet diyorsun.
Tamam abi, ben hanımefendiye sordum ama.
Nasıl yani? Yani soramazsın kardeşim, bizim yanımızda gelip de sen buradan adres sorar gibi geliyorsun, adres soruyorsun. Sonra da diyorsun ki gel sinemaya gidelim. Nasıl yani?
Hangi film bu arada?
Kaptan Nemo.
Ay ben çok severim çizgi karakterleri böyle, çizgi filmleri falan.
Animasyon hem de 3 boyutlu.
Aa çok severim.
Valla.
Var mı biletin gerçekten?
Var, gerçekten var.
Dalga geçmiyorsun.
Hayır.
Göstersene.
Abi bir şey soracağım. Polis memuru falan mısınız?
Yok, polis değilim.
Tamam. Gel gidelim biz o zaman.
Hayır, gidemezsin kardeşim.
Yakın mı buralara?
Gel gidelim.
Hayır, gitmek istiyor musun?
İstiyorum.
Nasıl yani? Bak ya. Hayır ya. Hayır ya.
Teşekkür ederim. Çok güzel bir şey oldu. <laughs> Ben normalde çok gelmiyorum da bu tarafa. Geldim işte bunu <laughs> eve alacaktım. O yüzden düştü. Seni, yani sizi, pardon sen dememem lazım Emirhan ya. Birazcık bir garip hissettim normalde. Yani ben hissetmiyorum böyle şeyleri çok fazla da. İlacınız var mı? Sakinleştirici.
Yok, ben kullanmıyorum.
Ben sakin değilim.
Ne yapmam gerekiyor?
Bir daha düşüreyim mi?
Gitsene kardeşim, manyak mısın ya?
Abi Pendik'e gidiyor mu bu?
Lan nerede bir deli var bizi buluyor ya. Gitmez kardeşim Pendik'e mendiğe.
George Pool'a gidiyor mu?
Gitmez kardeşim, Üsküdar'a gider bari.
Paraşütü açamadım abi.
Ya kardeşim bıraksana peşimi ya.
Abi buraya drop mu düştü? Ne bu yaygara peki? Pardon merhaba, bir şey söyleyeceğim. Ya ben bir kız arkadaşı arıyordum da burada böyle bayağı güzel fotoğrafını göstersem bakabilir misiniz?
Ben de yeni geldim buraya.
O sensin.
Sen mi kestin bunu?
Hayır.
Ya nasıl, kendi kendine mi koptu? Makas var burada.
Neyine? Makas değil. Tırp.
Kardeşim makas bu. Baksana bununla kesmişsin.
Ne yapıyorsun?
Günüm çok kötü geçti çünkü.
Bunu mu yapman lazım? Ya bana gelseydi o, ya saçımı kesseydi?
Yok, tecrübeliyim.
İyi misin sen? Psikolojin mi bozuk? Ama ben psikiyatri değilim. O yüzden maalesef yardımcı olamam.
Ben de biyoloji değilim. Allah.
Bırak bu ayakları ya. Yürü ya, yürü bırak.
Aman Allah'ım, ne oldu?
Çok güzel olmuş.
Aa.
Çok güzel olmuş.
Abi.
Artistlik yapma bana. Senin sikiştiğin yolda ben cenabet geziyordum. Cenabet geziyordum ben. Senin yaptığın yolları. Ben Mahmutpaşa'da büyüdüm delikanlı.
Abi bu düştü ama.
Senin yaptığın ya bırak o götünü yiyeyim ayakları. Bir tane de bunu dolaş.
Vurma abi, yazık ya.
Ha, sen ya çok güzel yapmışsın.
Babaanneme aldım ben bunu.
İyi. Çok güzel. Bir tane de bana al.
Alayım mı?
He.
Tamam, bir dakika o zaman.
Şeyden al ama.
Ha.
Mağazadan al.
Next Next Star olur mu?
Yok olmaz Next'ten.
Ney?
Ben sevmiyorum. Daha güzellerinden al.
LCD.
Philips'e.
Philips, tamam.
Ha. Hadi.
Dur getiriyorum ben. Burada mısın sen?
Tamam. Buradayım buradayım. Hemen gel.
Sinirlenme abi ya.
Ya yürü, telefonda konuşuyorum. Hala beni meşgul ediyorsun.
Merhaba, bir şey sorabilir miyim? Numaranızı alabilir miyim?
Numara. <laughs>
<laughs> Evet. Ha, alayım mı numaranı?
Yani alabilirsin. Tabii de.
Yaz. Teşekkürler. Okuyor musun bu arada? Ne yapıyorsun?
Okuyorum ben üniversitede.
Ne okuyorsun?
İngiliz Dili Edebiyatı okuyorum.
Aa, İngilizcen iyidir o zaman senin. Ben moda tasarım okuyorum.
İngilizce biliyorum.
Belli olmuyor mu sence de?
Belli oluyor zaten kıyafetleriniz.
<laughs> Teşekkür ederim. Öyle işte.
Merhaba.
Merhaba.
İsmim Emirhan benim.
Alperen.
Memnun oldum. İsmim Emirhan.
Gizem.
Ya şimdi benim bir izlediğim bir dizi vardı. Orada bir karakter vardı. Aynı ona benziyorsunuz. Hatta dizinin ismi de Vikingler. Orada Viking bir tane adam vardı, ona çok benziyor.
Onu hiç izlemedim.
Adama.
Kahve içmeyi sever misiniz?
Evet, severim.
Birlikte kahve içelim mi? Yani biraz ileride Moda sahili var.
Nerede? Neyi meşhur mesela? Hangi kahve içeceğim ben orada biliyor musun?
Ne içmeyi seversiniz?
Bilmem işte, değişik bir şeyler denemem lazım.
Tamam. Ne isterseniz söylersiniz o zaman. Tamam. Gidelim mi?
Tamam, olur.
Tamam.
Ya hayırdır?
Efendim?
Ne yapıyorsun?
Üstümü çıkarıyorum.
Niye?
Terledi.
Ha başka yer mi? Git evine çıkarın ya. Kış kış o. Yaz değil. Al bunları al. Al. Ne yapıyorsun? Yeter ya. Alo. Kafa mı yedin? Ne oluyor sana? Alo. Sana diyorum.
Efendim abi.
Ne yapıyorsun?
Üstümü çıkarıyorum.
Hayır. Bu kadar mı?
Daha mı fazla çıkarayım belki?
Hayır yani bu soğukta ne yapıyorsun? İnsanların arasında böyle olur mu ya? Bir kere iki kere yeter.
Ya ne yapsak suç? Ben anlamıyorum. Ben kendi
Ya yapacak başka işin yok mu senin ya?
Var. Zerzevatçıda çalışıyorum bazen.
E hadi git çalış o zaman.
Su içmek istiyorum da abla. Böyle açıkta su bulamadım şeyde. Hep burada kapalı satıyorlar ya.
Su ihtiyacınız var.
Şimdi içesim geldi. Efendim?
İsterseniz yardımcı olabilirim. Bunlar iç biraz iyi gelir. Yeni çıktı, çok iyi. Ben içiyorum yani.
Ne bu ya, şey yok.
Hı?
Ne öyle?
İnsan mısın sen ya?
Ne öyle yaptın ya?
İnsan mısın sen? Adam mısın sen? Adam mısın?
Ne suyu, domates o?
Sen beş para etmez bir adamsın.
Domates verdin kardeşim, bilerek mi verdin?
Bir hastaneye gitmem lazım.
Niye verdin sen onu?
Ben su verdiğimi zannediyorum. Ben
Ama ben sana dedim domates ne veriyorsun dedim, su dedim.
demediniz ki.
Su var mı?
Az.
O su değil, domesto.
O su değil, yine aynı şeyi veriyorsun. Çamaşır suyu. Ya niye bilerek yapıyorsun? Hayır sen niye bilerek yapıyorsun?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Yılbaşına mı giriyoruz?
Evet.
Yeni yılın kutlu olsun.
Senin de kutlu olsun. Bu yıl hem mutluluk, hem para, hem de aşk.
Hı, evet.
Aşk tamam. O konuda sıkıntı yok.
Aynen.
Emirhan ben.
Sıla ben.
Memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Şöyle, şöyle. Ben ikramiye almıştım. Tuttu. Yaklaşık 1 milyon kazandım.
Ya.
Ama düşündüm ki 1 milyon çok da beni tatmin etmiyor açıkçası. Aşk olmayınca.
Aynen.
Bence senin ikramiyen olsa onun biletini alırdım ben.
<laughs> Oyun falan mı oynuyorsun?
Bir ışık verdiniz.
Öyle mi oldu?